Şeytan, şeytan. Şeytanın vücut bulmuş hali. Hı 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 hı. Bu hangi çar? K'sante bu. Yeni çarlardan. Da benim için artık yeni değil. Ustası olduk ama. Hı hı. Boyun Jaxo akar gibi. Hı hı. Hı. Ay tüh. Hı hı. Sakin ol Teemo. Teemo da çok vuruyor ya. Hı. Ah be. İyi sesimiz var önce, fena değil. Botta fena bir savaş çıkıyor.
First blood. Double kill.
Hmm.
An enemy has been slain. Double kill.
Sakin ol Teemo'cum ya. Niye böyle şeyler yapıyorsun canım kardeşim? Enayi. Ben durduramam ama bu base. Jungler'ın biraz daha erken gelmiş olsa. Aa, uğraşamam kanka. Aa yok, bırak. Bu wave'i bırakmayacağım artık, yok öyle bir şey. Sağa sola koşamam valla. Oha ninja tabii ilk item. Öküze bak sen.
Bu adama skill tutturamayız daha. <laughs> Bize de bot lazım. MR botu da biz çekelim ya. Aha. E'yi çok geç attı. Ne bakıyorsun? Oğlum haka yok. <laughs> Lee Sin dangalak Lee Sin. Trinketi almak lazımdı. Güzelce base'e de gitmiştik aslında. Takımım ilk defa kazanıyor 10 oyundur falan galiba bot lane'im. Gözlerim yaşlı öyle diyeyim yani. Bence bu adamı yenemem hala. Ya adamı fena outscale ediyoruz. Şu anda bayağı iyi durumdayız. Ben kazanıyor sayarım bu koridoru. Kendime. Lan şu çimde yürümesem ölür müydüm acaba? <laughs> Raid'e şu çimde yürümesem, minyonlardan kaçayım dedim de o çimde yürümesem kırmızı trinketi alayım da ben bir durun. Şu bir kalsın. Wave okey. Ne yapıyorsun kanka? Ayıptır sorması. Senin olayın ne canım benim? Oyunun içine etmeye mi çalışıyor acaba? <laughs> Onunla nasıl bir hareket lan o?
Has been slain.
Montaj moment çekecekti herhalde.
Bu buraya bir şeyler koydu ama ne koydu acaba? Varsa patlatalım burada bir şey. Wave çok iyi değil. Wave'i ittirmek lazım. Ah! Kaçardım istesem de adam öldürmek istedim. Tüh. Ah be. Ama çöpsün. Siktir git izleme o zaman kardeşim. Çöp izlemeyi mi seviyorsun sen? Ah be. Tipi atalım buraya. Lee yine burada olabilir ya. Oğlum bu adamın flash falan da yok. Nasıl böyle saldırabiliyor bana, ben anlamadım. O baba kaçar. Ne oluyor oğlum? Kardeşim dakika 13 oldu. İlk defa topa geliyorsun valla, sen de saygılar. Arada sinirleniyorum ya, kusura bakmayın. Zaten solo iki atıyorum, gerginim. Gelip öyle laflar edince insanlar anlık bak. Daha iyi CS almam lazım. Biraz üşengeç CS alıyorum galiba.
Destroyed a turret.
Yakında da trolledim galiba bir yerde. Adam blindları çok bozuyor beni. Pasifi vurmam lazım da. Aa, yapmayın hocam, ne yapıyorsunuz?
Nice. <laughs> Jaxo. Not broken at all. Sante. Not broken at all. Bu kim lan? Yine geldi kanser. Geber lan yer. <laughs> Ezikler sizi. Teemo ölünce bir ayrı keyiflendim. Triple kill'den daha keyifli oluyor Teemo'nun ölmesi, öyle diyeyim. Warrior'a da çok yüklendim, özür dilerim valla. Böyle, abi böyle yapınca da çok kötü hissediyorum ya. Birine öyle deyince çok kötü hissediyorum. Belki adam üzüldü diye. Ama bazen chat'teki insanlar bana çok kötü şeyler söylüyor. Böyle hiç üzülür mü üzülmez mi umursamayıp. Ben söyleyince üzülüyorum anasını satayım, adama böyle dedim lan adam üzülür mü diye. Nasıl öyle girip şey yapabiliyorsunuz öyle insanlara mesela abi gelip chat'ine aa salak filan böyle aa gerizekalı nasıl yazıyorsunuz abi böyle şeyler mesela? Hiç vicdan filan yok mu oğlum bazı insanlarda? Hiç üzülmüyorsunuz mu lan adam üzülür mü üzülür diye? Kötülük, insanlar kötülük seviyor galiba. İnsanlar kötü abi bence. Devir vallahi blue devri ya. Herkes herkesi blue'luyor abi. Ben anlamadım ben. Çok pislik bir yani bir şeye evriliyoruz. Bazen intliyorsun yani. Ben de zaten kendim de söylüyorum kötü oynadığımda biliyorum. Kötü oynayabilirim. İnsanım ben de. Tipi baksam mıydım acaba? Topu ittirmek lazımdı. Hydra çekseniz oyun bitti zaten. Bu çara armor MR HP alınca güçleniyor. Böyle şeyler almaya gerek yok. Ah be, geçemedim mi önüne acaba?
Your team has
Ah be.
Okey. 400-500 mü? Çar yeni çıktı lan, ne 400-500'ü? <laughs> Çar yeni çıktı, 400-500 nasıl oynayacağız?